Instagram üzerinden bütün fenomenlerin aynı zamanda muhteşem bir şekilde tanıtımını yaptıkları Glint. Şimdi beraber deneyeceğiz. Göreceğiz gerçekten de işe yarıyormuş. Şöyle içeriklerini de size göstermiş olayım. Hemen deneyeceğim ben de. Şöyle tavamı da göstereyim. Hangi tavayı yapacağım? Şimdi ben böyle bir tavam var. Yanan, temizlemedim arkadaşlar. Hatta şu tarafları birazcık daha temiz. Ama burası oldukça kirli. Şu kısımda deneyeceğim. Dediğim gibi diğer tarafında o kadar bir şey yok. Ama bu kısmı bakayım bu kadar kirli olanı da öyle susuz ovacalamadan çıkartacak mı? Şimdi kullanım kısmında biraz tavayı ısıtmamız gerekiyor. O yüzden ısıtacağım. Geleceğiz ve sadece sıkarak tavayı temizleyecek. Bakalım gerçek mi? Evet, ben tavamı ısıttım. Şöyle sıkmaya başlıyorum. Bu arada sadece tavalarda değil, evin her alanında kullanabiliyorsunuz. Şaka. <laughs> Çıkmayan lekelerinizde, halınızda, koltuğunuzda, gıdaya temasa uygun olan bütün alanlarda, airfryer'lerinizde, yani içerisinde kimyasal olmadığı için bütün alanlarda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bakın, buralara sıkmadım bile ben. Şaka. Ah. Şimdi tabii şurası çok zor bir yanık. Şu kısım için. Kireç lekelerinde de çok iyiymiş. En kısa zamanda kireç için de deneyeceğim. Bitkisel olması gerçekten de bizim için muhteşem. Özellikle bebekli anneler, kanser hastaları, tabii ki de bütün insanlar için muhteşem ama bazı rahatsızlıklar ve bazı kısımda birazcık daha özen göstermek gerekiyor. Dediğim gibi yani tabii benim şimdi oturmuş bir kir. Bu benim birazcık daha çok kızartma işlerini yaptığım bir tavamdı. En kötü tavam buydu. Bunda benim hiç beklemediğim bir sonucu verdi. Ki çıkıyor da burası. Sadece birazcık tabii ki de burada işlem yapmak gerekiyor.
Sonuç gerçekten de şaka gibi. Allah var, yani gerçekten de inanmıyordum ben. Şimdi burada çok yoğundu biliyorsunuz. Bakın burada böyle hafif bıraktı. Bunun için biraz uğraşmamız lazım. Ama geri kalan kısımda gerçekten de tertemiz yaptı. Şimdi şu iç kısmında ben böyle ekmek falan kızartıyorum. Bazen böyle boş yaktığınızda hafif bir sararma olur ya, gıdaya uygun yerde de kullanılabiliyormuş. Şu içindeki sarargınlığı gösteremiyorum. Bir de burada deneyeceğim bakalım. Bir de burayı ısıtayım, ne olacak. Evet, tavayı da ısıttım. Şimdi şöyle bir sıkacağım içerisine de. Aa, burada böyle bir renk değişimi mi oldu? Bana mı öyle? Evet. Ha, burada öyle bir çok büyük bir etki oluşturmadı. Belki şuralarında. Evet, yok. Bu iç kısmını biraz parlattı. Evet, şöyle ışıktan da gösterebilirim size. Ama dış kısmında gerçekten de mucizeler yarattı. Şöyle göstereyim. İlk günkü gibi diyebilirim. Bir önceki tellemelerden iz var ama yeni aldığınız bir tavaya uyguladığınızda tavanız ilk günkü gibi kalacağına emin olabilirsiniz. Şu an için benden tava kısmında tam not aldı ama kullanım alanları içerisinde dediğim gibi çok amaçlı fırın içerisinde kullanılabiliyor. Lavaboda kullanılabiliyor. Halıda, koltukta, birçok alanda kullanılabiliyor. Detaylı bir şekilde yavaş yavaş deneyeceğim. Denedikçe de sizinle yorumlarımı paylaşacağım. İşe yaradı ya da yaramadı diye. Ama şu an için mutfakta sadece bu tavalar için bile alınabilir. Tebrik ediyorum sizi. Kazancınız bol olsun diyorum. Beni izlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.